İyi akşamlar. Çok beklemediniz değil mi?
Gelin gelin. Kaynananız seviyormuş vallahi.
Sana da iyi akşamlar yengeciğim.
Ana, ikinizin de kaynanası yoktu değil mi? Yani var da mekanları cennet olsun. Yani iyi insanlar cehennemlik olacak halleri yok yani. Her şeyden önce sizin gibi evlatlar doğurmuşlar.
Toplayacak mısın Feriha?
Genelde batar o. Ben toparlayabildiğini görmedim.
Arada bir toparlıyor canım. Bana denk geldi herhalde.
Kusuruma bakmayın siz, benim dilime eşek arısı soksun.
Uğraşmayın yengemle ya.
Hiç de kıyamaz yengesinin gülü.
Sevdiğimiz için takılıyoruz biliyorsun değil mi yenge? Alınma sakın.
Oo, kaynanam seviyormuş. Kurt gibi de açım ha.
<laughs> Bak lafın gelişi deniyormuş işte.
Ne gülüyorsunuz ya?
Başka bir şey gülüyorduk da tam üzerine denk geldin abi, otur.
O zaman size bir haber vereyim, iyice bir gülün. Zeyno neredeyse yürüyor.
Oh, çok şükür ya Rabbim.
Gözümüz aydın.
Doğru mu söylüyorsun Şahin? Allah'ım bugünleri de gösterecek miydin bana? Şükürler olsun canım yavrum benim bir tane. Çüş Şahin. Allah Allah.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.